Herkese merhaba arkadaşlar. Yine böyle tepelerdeyiz. İnşaatın tepesine çıktık. Yine güzel bir proje tanıtmaya geldim size. Geçen günlerde de buranın tanıtımını yapmıştım. Henüz orada e, ikinci kat çıkmıştı. Şu an çatı katındayız biz. Yan tarafın temeli de tamamlandı. Çok güzel bir projeden bahsediyorum. Yarısı peşin, yarısı taksitle sahip olabileceğiniz dairelerden bahsediyorum. bir artı bir. Toplamda burada yirmi dört adet dairemiz vardı. altı adet kaldı arkadaşlar. altı adet bir artı bir dairemiz kaldı. Bir önceki gün iki tane daha sattık. Gönderi olarak da onu YouTube'da paylaşmıştım. Alan kişilerle bir fotoğrafımız vardı. Gördüyseniz eğer. Çok güzel bir proje. Bakın fiyatlar neyden başlıyor onu da söyleyeyim. yüz otuz bin eurodan başlıyor. Pazarlığımız var. yüz otuz bin eurodan başlıyor. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. bir artı birler iki artı bir büyüklüğünde. elli beş altmış metrekare. Şimdi burada iki artı bir almaya kalktığınızda dört buçuk milyon para ödeyeceksiniz. Onlar da elli beş metrekare. Ama burası çarşının göbeğinde. Dört tarafımız yol. Ön tarafımız okul. Onun arkası sağlık ocağı. Denize dört yüz metre mesafede. Ve burası ticari konut geçtiği için günlük kiraya verebilirsiniz. Şimdi günlük kiralar yasaklandı biliyorsunuz. Airbnb'den veremiyorsunuz artık. Çünkü bütün binanın sitenin imzası olması gerekiyor. Ama burada öyle bir sorununuz yok. Çünkü burası ticari konut geçiyor. İster ev olarak kullanın, ister öğretmene verin, ister dişçiye verin, ister avukata verin. Kime isterseniz kiraya verebilirsiniz. Günlük kira da yapabilirsiniz. Güzel de bir getirisi var. Denize dört yüz metre mesafeden bahsediyorum. Alt tarafta marketler olacak ve eczane olacak. Bir tane eczaneye kiraya verildi şu anda dükkanlardan biri. Bir tane de markete verildi. Diğer e, dükkanlarda kiraya veriliyor. Sadece burada daire satılık, dükkan satılık değil. Denize dört yüz metre mesafede ve yer çok güzel. Şu inşaatın temelini de gösterelim mi? yüz otuz bin eurodan başlıyor. Yarısı peşin, yarısı taksitle. Taksit konusunda görüşmeler çerçevesinde ödeme miktarları ayarlanabilir. Çok da problem değil arkadaşlar. İki katlı bir yer. Alt katta dükkanlar olacak. Dükkanların altında depolar var ve onun üstünde de daireler olacak. Zaten görselleri ekleyeceğim. Çok güzel. Ya bundan başka Didim'de böyle bir proje yok ki. Gerçekten en iyisi. Şimdi fiyat olarak da değerlendirirsek arkadaşlar şöyle düşünün. İşte dediğim gibi iki artı bir dağın başındaki dairelere istenen paralar aynı metrekare ama dört buçuk beş milyonlara kadar çıktı. Yeni projelerde çok daha büyük rakamlar isteniyor. Ama buranın çok daha güzel getirisi olacak. Buna eminim ve alanlar da bunun için alıyor zaten. İki gün önce iki tane birden sattık. Kazıklı'da bir zeytinlik vermiştik e, müşterimize. Dönüşte burada bir kahve içerken iki tane daire aldı. Çünkü yeri gördü. Konum çok güzel. Bakın okul burada. Market, restoran hemen karşımızda. Okulun arkasında sağlık ocağı ve denize dört yüz metrede ulaşabiliyorsunuz. Şurayı bir gösterelim mi? Çok uca yaklaşmadan bir gösterelim şurayı. Bakın arkadaşlar temel böyle. Radye temel yapıldı. Tamamında radye temel yapıldı.
Depreme çok dayanıklı bir yer. Zaten inşaat firması da arkadaşlar buna e, çok daha dikkat eden bir inşaat firması. Demer İnşaat firması. Akbük'te projelerini daha önce çok tanıttık. Çokça projeden yerlerini sattık. Burayı da artık inşaat bitmeden bitireceğiz. altı tane daire kaldı zaten. Burayı da çok rahat satarız diye düşünüyorum. Şöyle bir devam edelim. Bak arka tarafı da bir gösterelim. Burada park alanı var. Biz tepeye çıktık ya, güzel oldu böyle. Hava da bugün mükemmel. Çok güzel bir hava. Siz artık karda, kışta mısınız bilmiyorum ama genelde Avrupa'da olanların tamamı soğuk havaların resmini atıyor bana. Ama buralar çok güzel. Bakın arka tarafımızda park. Gördüğünüz gibi. Yani buranın arkası önü yok arkadaşlar. Nereden daire alırsanız alın önünüz hiçbir zaman kapanmayacak. Köşe konumda zaten dört tarafı yol olan bir yer ve konum harika dedik. Gördüğünüz gibi Akbük'ün merkezindeyiz. Akbük'ün içindeyiz. Bu paralar da gerçekten alınabilecek rakamlar. Hatta bir tanesi de benim burada. İlk başta almıştım ben, onu da söyleyelim. İlk proje çıkmadan, daha üç boyutlar çıkmadan bir tane almıştım. Çünkü günlük kiraya vermek için aldım. Açık konuşayım. Buradan gelecek parayla da bizim masraflarımız çıkacak. Çünkü iki bin lirayla dört bin lira arasında rakamlar değişiyor günlük kirada. Bunun bayramı, özel günlerinde daha da yüksek rakamlara verebiliyorsunuz. Neden? Çünkü insanlar otele gitse otelde kişi başı neredeyse ortalama bir otel parası artık üç bin lira civarında. iki bin lira, üç bin lira civarında. E siz burada dört kişi, beş kişi rahatlıkla kalabiliyorsunuz ve sadece bir kişi parası veriyorsunuz. Tabii e, bu konuda biraz daha bizim e, kadınlarımız biraz şikayetçi. Artık burada da mı yemek yapayım diyor ama alt tarafta da restoranlar var, yanında da restoranlar var. Yemek yapmazsınız, dışarıdan söyleyebilirsiniz. Bakın şurası, şimdi binalar burada bitiyor. Şu önümüzde ne var? Tamamen bizim bahçe alanımız, park alanımız burası. Her dairenin kendine ait park alanı olacak. Artı burada e, dükkanlar olduğu için oranın da geniş bir bahçe alanı olacak. Yani burada rahat edeceksiniz arkadaşlar. Burası gerçekten alınabilecek en mantıklı yerlerden bir tanesi. Şimdi şöyle de yorumlar geliyor. Ben bu parayı faize yatırırım ve faizden gelecek parayla devam ederim. Mehmet Şimşek de bir açıklama yaptı. E, Merkez Bankası'nda artık e, para sıkılaşma dönemi bitti. iki bin yirmi dörtte daha da e, gevşek bir politika izleyeceğiz dedi. Arkadaşlar faizler böyle gitmez. Siz faizden para bekliyorsunuz ama gelen parayla, şimdi diyelim ki üç ay verdik biz bunu faize, güzel de para kazandık. üç ay sonra bu evlerin fiyatı aynı mı kalacak? İmkansız, kalamaz. Enflasyon yüzde altmış beş, yüzde yetmişlerde, başka bir araştırma şirketinin yaptığı enflasyon yüzde yüz yirmi beşlere kadar çıkmış. Artık TÜİK'in verdiği yüzde altmış beş ama diğer taraftan yüzde yüz yirmi beş çıkıyor. Yani siz enflasyon olan bir ülkede paranızı bankada tutarak bu parayı çöp haline getirirsiniz. İki gün önce ev verdiğim ve arazi sattığım kişiler, Mehmet abi, buradan da selam olsun, izliyordur kesinlikle. Yıllarca parasını bankada tutmuş arkadaşlar. Ve pişmanlığını kendi söyledi. Bundan sonra ben paramı bankaya koymam dedi. Çünkü ne kadar faiz alırsanız alın, Sonuçta bir ürün daha hızlı değerleniyor çünkü enflasyon olan bir ülkedeyiz. Bu yüzden paranızı doğru değerlendirmek lazım. Burası, şimdi şöyle bir kıyaslayalım mı? Denize dört yüz metre. Bodrum'da, Kuşadası'nda, Alaçatı'da böyle bir ev düşünün ve fiyatlara da bir bakın. İlan sitelerinde girin bir bakın arkadaşlar, fiyatlar kaçtan başlıyor. Buralar gerçekten alınabilecek yerler. Yarısı peşin, yarısı taksitle dedik. Drone görüntülerini de videonun içeriğine bırakacağım. üç boyutlarda videonun içeriğine bırakacağım. üç boyutta ne görüyorsanız aynısı yapılacak. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. yüz otuz bin euro dedik. Yarısı peşin, yarısı taksitle sahip olabileceğiniz çok güzel lüks dairelerden bahsediyorum.